Sevgili çocuklar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu bazılarınızın kitabında okula hazırlanıyoruz diye yazıyor. Bazılarınızın kitabında da okul çantamı hazırlıyorum. İkisi de aynı konu. Hadi başlayalım bakalım. Biliyor musunuz çocuklar? Okul çantamızı ders programına göre hazırlamalıyız. Peki ders programı nedir? Ders programı okulda işlediğimiz dersleri günlük gösteren çizelgedir. Burada 2C sınıfına ait haftalık ders programı var. İçinizde 2C sınıfına giden var mı? Evet, eminim içinizde 2C sınıfı öğrencisi var. Şimdi çocuklar ders programını bir inceleyelim. Bizler haftanın 5 günü okula gidiyoruz. O yüzden burada da gördüğünüz gibi 5 gün var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Burada da derslerimizin saatleri var. Yani birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders, beşinci ders ve altıncı ders. Mesela pazartesi günü birinci ders hangisi bir bakalım. Pazartesi günü birinci ders hayat bilgisi. Peki pazartesi günü dördüncü ders hangi ders? Hemen pazartesinin altına bakacağız. Şöyle de sayabiliriz. Burası birinci ders. Burası 2, burası 3, burası da 4. Yani pazartesi günü dördüncü ders matematikmiş. Bir de perşembe gününü inceleyelim. Perşembe günü önce hayat bilgisi var. Yani birinci ders. 2 ve 3. ders Türkçe gördüğünüz gibi. Dördüncü ders matematik. Beşinci ders serbest etkinlik ve altıncı ders yani son ders oyun ve fiziki etkinlik dersi. Peki çocuklar bu ders programına göre perşembe günü resim defteri ve boya kalemleri getirmeye gerek var mı? Evet, sizi duyuyorum. Tabii ki yok. Neden? Çünkü perşembe günü görsel sanatlar dersi yok. Hangi gün var acaba görsel sanatlar dersi? Bir bakalım. Salı günü yok. Çarşambaya bakalım. Hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe gördünüz mü? Evet. Görsel sanatlar çarşamba günü dördüncü ders. Demek ki resim defterini ve boya kalemlerini çarşamba günü getirebiliriz bu ders programına göre. Peki okul çantamızı ders programına göre hazırlamazsak ne olur? Şimdi bu soruya şöyle bir örnek verelim. Cuma gününe bakalım çocuklar. Cuma günü hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, oyun ve fiziki etkinlikler dersleri var.
Cuma günü biz okul çantamıza matematik defterini ve kitabını koymazsak öğretmenimizin yaptığı etkinliklerden geri kalırız. Bu da bizim başarımızı olumsuz etkiler. Çantamıza o günkü derslere ait ders malzemelerini değil de bütün derslere ait malzemeleri koyduğumuzda çantamız gereksiz yere ağırlaşır. Çantamız ağırlaşınca ne olur? Tabii ki de belimiz, sırtımız, kollarımız, bacaklarımız ağrır çocuklar. O halde sevgili çocuklar, okul hazırlıklarımızı öğretmenimizin bizlere verdiği haftalık ders programına göre yapmalıyız. Şimdi çocuklar sizinle bir çalışma yapalım. Yanımda Berşan var. Berşan da bize yardım edecek. Önce ben burayı bir okuyorum. Beni dikkatli bir şekilde takip edin. Nalan'ın salı günü hayat bilgisi, Türkçe ve müzik dersleri vardır. Nalan çantasına aşağıdaki araç gereçlerden hangilerini koymalıdır? Şimdi buradaki ders araç gereçlerinin hepsini tek tek inceleyeceğiz. Berşan, Nalan çantasına Türkçe ders kitabıyla Türkçe defterini koymalı mı?
Evet, çünkü Türkçe dersi var.
Peki hayat bilgisi ders kitabıyla hayat bilgisi defterini koymalı mı çantasına?
Evet, çünkü salı günü hayat bilgisi dersi de var.
Güzel, şimdiye kadar doğru gidiyoruz. Peki matematik kitabıyla matematik defterini koymalı mı çantasına?
Hayır, çünkü salı günü matematik dersi yok.
Peki Berşan, müzik kitabıyla müzik defterini koymalı mı?
Evet, çünkü müzik dersi var.
Peki flüt koymalı mı çantasına?
Evet, çünkü o da bir müzik aleti.
Peki son olarak boya kalemlerini koymalı mı sence?
Hayır, çünkü görsel sanatlar dersi yok.
Aferin Berşan. Çocuklar eminim sizler de bunların hepsini doğru cevapladınız. Sizlere de aferin. Şimdi hayat bilgisi, Türkçe ve müzik derslerine ait araç gereçleri çantasına koyabiliriz. Hayat bilgisinden başlayalım. Önce hayat bilgisi kitabını, sonra da hayat bilgisi defterini çantasına koyduk. Şimdi Türkçe kitabıyla Türkçe defterini çantasına koyalım. Onları da koyduk. Ve son olarak müzik dersine ait araç gereçleri çantasına koyuyoruz. Müzik kitabını koyduk. Müzik defterini koyduk ve flütü de koyduk çocuklar.
Böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar. Ders araç gereçlerinizi haftalık ders programına göre çantanıza koymayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.